Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta Google Chrome'umuza giriyoruz. Açılması biraz uzun sürebilir. Açılsın. Evet. Sizin yaptığınız arkadaşlar genellikle şöyledir. Roblox indir yazıp buradan birini seçip indiriyorsunuz. Kesin mesela şu. Bunları seçip indiriyorsunuz. Bunlar arkadaşlar yanlış. Buraya roblox.com yazıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Roblox'un kendi sitesi çıkıyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Yani kendi Roblox ana sayfa Google yeri açılıyor. Burada hesabımıza giriş yapmamız lazım. Şurada arkadaşlar burada hesap oluşturuyoruz. Hesabınız varsa zaten şurada login'e basıp direkt hesabımıza giriş yapabiliriz. Ben bir tane şimdi sign up deyip bir hesap oluşturacağım öylesine. Sırf giriş yapabilmek için. Hani hesabı alsanız da bir şey olmaz. Olmaz bir hesap olacak. Şuradan günlüğümüzü, ayımızı Nisan 9 yılı 2008 yapmayayım, yoksa kabul etmiyor. Ben 2004 yapıyorum. Kullanıcı adım ne olsun? Bir saniye. Böyle olmasın, dur. Ne olsun? Killer alt tire saniye 05 zaten kullanılıyormuş. O zaman şuraya YTB yazık. Evet, ismimiz bu oldu. Şifreyi ne yapalım?
15 58 85, sonra YTB. Şifre de bu arkadaşlar. Yani girebilirsiniz hesabı olmak isterseniz. Şöyle erkek cinsiyet olarak erkek seçiyoruz ve kayıt oluyoruz. Şöyle açılsın. Evet. Killer 05 YouTube. Evet, hesabımızı oluşturduk arkadaşlar. Şu an Google'un Roblox'un içinde bulunmaktayız. Ama şu an oyuna giremeyiz. Çünkü Roblox yüklemek isteyecek. Biz de mesela Tower of Hell Cehennem Kulesi'ne bir tıklayalım. Herhangi bir oyuna tıklasanız olur. Bir oyuna tıklasın. Tıklayın. Fark etmez. Oyunun hangisi olursa olsun. Ve böyle bir ekran gelmesi lazım. Şu oynama butonu olması lazım. Bunu oynama butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi şey oluyor. Buradan adlı uygulamayı aç diyor. Bizde uygulama olmadığı için iptal diyoruz ve Download and install Roblox diyor. Buna basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu sol alt köşede iniyor. Ve bu iniyor. Şu an Roblox iniyor. Şu çizgiye basıp çıksak bir şey olmaz. Ama şunu bir açalım. İndirdikten sonra açıyoruz. Kurulumunu yapacağız. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an yükleniyor. Ve böyle installing Roblox diyor. Gördüğünüz gibi Roblox Studio geldi. Roblox Studio sayesinde harita yapabiliyoruz Roblox içinde. İniyor şu an. Neyse hemen. Ve gördüğünüz gibi indi. OK diyoruz ve oyunumuz burada. Şimdi bu sekmeyi kapatsak da olur. Çünkü gördüğünüz gibi Roblox Player geldi buraya. Bunu hemen açıyoruz arkadaşlar ve bizi direkt Chrome'a tekrar atacak Roblox'un kendine içine atacak.
Hemen açsın. İşte zaten Games Roblox gördüğünüz gibi. Şu an bir oyunu açsak direkt girecek oyuna. Yüklemesi bu kadar basit. Siz yine de bu ben açıklama kısmına koyacağım sitenin linkini. Oradan direkt gidebilirsiniz. Buradan mesela istediğimiz bir oyunu seçelim. Direkt girecek. Şöyle bir yüklensin. <coughs> Şuradan bir Tower of Hell'e giriş yapalım. Normalde install diye diyordu. Şu an böyle şöyle bildirim gelecek ve bu adlı uygulamayı aç diyeceğiz. Açacak. Biraz bekleyeceğiz böyle. Gördüğünüz gibi Starting Roblox başlatılıyor diyor. Ve de oyuna giriş yapacak birazdan. Bekliyoruz. Evet. Giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Tower of Hell yazısı geldi ve başlatılıyor. Şu an ben videoda olduğum için acayip kasıyor. Gördüğünüz gibi yani açılıyor. Onu bilmiş oluyoruz böylelikle. Şöyle bir çıkış yapalım. Ve ses de geldi. Leave game. Leave game diyelim. Leave diyelim. Ve çıkışımızı yaptık. Ama içi kasıyor bile de olduğum için bilgisayarda format attırmamız lazım. Atacağız. Kendine bakın. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar basittir Roblox yüklemek ve oynamak. Görüşmek üzere. Bay bay.